Selam arkadaşlar, ben Şengül. Kanalıma hoş geldiniz sevgili Oğlak Burçları. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Efendim sizler için 30 Ekim'e kadar tarot, aşk falı, ilişki açılımı yapacağım efendim. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım. En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Çay falı, kahve falı, taş falı, tarot, kadere bakılır, yıldıznameye bakılır, su falına bakılır, kurşun dökülür, kurşun falına bakılır. Hangisini arzu ederseniz buyurun gelin efendim. Özellikle kafasında tek sorusu olanlar. Tarot'tan tek soru 100 TL sevgili arkadaşlarım. Bu fırsat kaçmaz. Bana hemen WhatsApp'tan ulaşın. Tarot'tan tek soru 100 TL, buyurun gelin efendim. Videolarımın altında bulunan açıklama kısmındaki WhatsApp numaramdan asistanıma ulaşarak bilgi alabilirsiniz. Yer ayırtabilirsiniz. Şimdi genel yoruma dönüş yapalım. Karşı partneriniz sevgili oğlaklar, bu da sizsiniz efendim. Evet, karşı partnerlerinizden bazıları size yan dönmüş bir vaziyette. Üçüncü şahıslar araya girmiş efendim. Yan dönmüş bir vaziyette. Bazıları ise tekrar sizin elinizden tutmak istiyor. Küsseniz barışmak istiyor bazı partnerleriniz. Sizinle tekrar sevgililikse sevgililik, evlilikse evlilik maceraya atılmak istiyor. Size manevi destek vermek istiyor karşı partnerleriniz. Siz ise o bunları düşünürken siz ise dikkatlisiniz. Biraz keskinsiniz, soğuksunuz, serin rüzgar estiriyorsunuz efendim. Temkinlisiniz, dikkatlisiniz, efendim sağduyulu olmaya çalışıyorsunuz sevgili Oğlak burçları. Bu vaziyetteyken küsseniz barış elleri uzanacak. Karşı partnerinizden size barış elleri uzanacak. Biraz sağlam bir barış eli bu. Manevi destek vermek isteyecek size. Eğer küsseniz gerçekten belki de boşanma mahkemeniz var. Barışmak isteyebilir karşı partneriniz. Barış eli uzatmak isteyebilir size. Sizinle tekrar evliliği sürdürmek isteyebilir. Veya sevgilisiniz, tekrar barışmak isteyebilir. Maceraya atılmak isteyebilir karşı partneriniz. Sürprizli gelecek, sürprizlerle size gelebilir. Sürprizli bir şekilde bir çatı altı birleşme yapmak isteyebilir karşı partneriniz. Gerçekten de sevgili oğlaklar, sürprizlere açık olun efendim. Sürprizler gelecek. 30 Ekim'e kadar sürprizli bir şekilde evlilik kararı alabilirsiniz efendim. Evet, verimli olacaksınız, doğurgan olacaksınız. Belki de hamilesiniz. Karşı partneriniz evlilik teklifiyle gelebilir size. Doğurgan bir şekilde evet efendim evlilik teklifiyle gelebilir. Bir çatı altı birleşmek isteyebilir. Sürprizlere açık olun sevgili Oğlak burçları. Böyle bir döngüde sizleri beklemekte 30 Ekim'e kadar efendim. Tabi bunlar genel yorum sevgili arkadaşlarım.
En net açılım kişi özel açılımda anlaşılır. Sizleri özel açılıma bekliyorum. Tarot'tan tek soru 100 TL sevgili arkadaşlarım. Bu fırsat kaçmaz. Bana hemen WhatsApp'tan ulaşın. Tarot'tan tek soru 100 TL, buyurun gelin efendim. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.